Evet Oğuzhan Bey, nasılsınız?
Abi ne var ne yok?
<laughs> İyi vallahi abi, seni sormalı.
İyi vallahi geldik Çağrı'yla böyle hızlı bir meyve sebze bir şeyler aldık, kaçıyoruz çalışmaya.
Karantina süreci nasıl geçiyor abi, hemen soralım.
Aynen. Bildiğin gibi bak böyle yazlıkçı gibi dolanıyoruz artık yani.
Evin eksikleri çok muydu?
Çok da abi işte beşe kadar yakalanmayalım diye şey yapıyoruz. Abi teşekkür ederim.
Tamam. Nasıl geçiyor abi karantina? Bildiğiniz üzere hani uzun bir süre kapanmaya girdik en son Türkiye olarak.
Sakin, herkesinki gibi abi. Aynen öyle, evdeyiz. Ee, bayrama kadar belli ki evde kalmak en faydalısı gibi duruyor. Şu rakamlar biraz en azından aşağı inerse daha sağlıklı, daha güzel, daha özgür bir yaz geçirebiliriz diye düşünüyoruz. Bu arada bizim sektör için de çok önemli.
Yani.
Yani çünkü rakamlar azalmadığı sürece ne konser olur, ne eğlence olur, ne yaz tatili tatil gibi olur, hiçbir şey olmaz.
Konser demişken geçtiğimiz günlerde Yıldız Tilbe hani Tarkan'a bir göndermede bulundu müzisyenler için <laughs> ama Tarkan kabul etmedi. Size böyle bir teklif geldi mi ya da gelseydi siz kabul eder miydiniz?
Evet. Gelmedi abi, bilmem yani olur, seve seve ya, biz <laughs> herkesi seviyoruz. Yıldız Tilbe'nin de hayranıyız, Tarkan'ın da hayranıyız. Onun da vardır bir bildiği, onun da vardır bir bildiği. Bize kim pas atarsa biz o pası...
O zaman pası biz atalım abi buradan. Olmaz mı? Bizim aracıları.
At abi, şarkı söyleyerek atman lazım, söyle. <laughs> Söyle, söyle, söyle.
<laughs> Aa işte orada orada sesim çok kötü abi, yapamam.
Söyle tamamlayacağım, söyle. Sen aç, ben tamamlayacağım hadi.
<laughs> Sen sen yap abi.
Kim atarsa seve seve pas veririz. Baktığında mazi yaradır geride. Öpüyorum. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Oğuzhan Bey, çocuklar yetişemedi. Bir fotoğraf alayım. Yüksek boy çekiyoruz. Yok yok, yüksek boy çekiyoruz. Eyvallah. Eyvallah.
Çok şükür abi, bildiğin gibi her şey yolunda. Biz sokaklarda işte abi.